Merhaba arkadaşlar, Kutay G T A San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben arkadaşlar az önce biraz oynadım. Bu niye koşmuyor? Ee, az önce ben biraz oynadım arkadaşlar. Telefon çalmış. Az önce bir araba aldım. Tabi bisikleti de bıraktım. Arkadaşlar şu an C J telefonla konuşuyor. Şunu kapatayım. Ha, Ryder varmış arkadaşlar görevlerde de. Gidelim yapalım arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şu an annem geldi de. Özür diliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Geleceğim. Bitireyim. Berbere git. En nefret ettiğim görevler. İlk görevlerdir. Tabii G T A beş aldığım için ama arkadaşlar onun videosunu çekmeyeceğim. P C sürümü çıktığında hem de nasıl yani P C sürümü çıktığında çekmeyi planlıyorum. Tabii adamlar oha, polis var peşimizde. Hemen böyle gidiyordu önceden polisler. Niye bu oyunda böyle oldu ki? Girelim. Tabi saç yaptırmayacağım için. Çok saçma ya. Tipe bak, bu kendi saçını yapamıyor, benim saçımı mı yapacak? Dur ya, saçma sapan bir şarj, şey, şarj ne ya? Saçma sapan bir şey yaptım zaten. Sakal mıydı lan bu? Tamam kardeş, ben yeni moda C J. Tamamdır. Hayırdır gidiyorum. Niye bu otomatik gidiyor? Çek sigarayı. Shit ne demek lan? İnsan bir saatler olsun der. Güzel olmuş der, bu shit diyor. Bu kadar saçma bir şey görmedim hayatımda yani, böyle saçma. Adamların zaten on lafından dokuzu fuck. Anladık anladık, gideceğiz yemek yiyeceğiz yani. Bu kadar şeye ne gerek var? Become fat. Öküzleşmek istemiyorum. C J formunda. O C J. Yürü C J. Birazdan ben var, bende silah var. İyi pizzacı. Bize bir orta boy pizzacı ver, pizza, pizzacı ver değil lan. Yok, o bana az gelir. Yani iki tane yesem ya iyi. Bak bu tam benlik.
Üf, sen ne ara geldin lan? Adam bizi birazdan pompalıyla kovalayacak. Ben de seni ne yapacağım? Gelsin gelsin. Ha. Dur kardeş. Pompalıyı alayım. Ha, yedi tane mermisi var. Nasıl pompalı lan bu? Yürü yürü. Nasıl saçma sapan oyunda hiç doğru düzgün. Ama o zamanın teknolojisine göre de güzel oyunmuş. Yani arkadaşlar, çünkü diğer oyunlara göre, mesela G T A beşe göre G T A beşte yeni model bir oyun ama süper yapmışlar. Her şeyini falan ben videosunu falan izlediğim için, bir de biz aldık Xbox'ı. Daha gelmedi. üç ay sonra mı gelir? Yıl, yıllar sonra mı gelir lan? Niye ön koymuyorum ki? Benim arabam değil. Kendi arabamı da zaten ön koymadım. Tamam. Bir de arkadaşlar bu ilk bölümde e, bir şey olmuştu. Arkadaşlar onun için de özür diliyorum, böyle ekran sadece bir köşede çıkmış. Diğer köşelerde yoktu. O yüzden arkadaşlar özür diliyorum. Onu da zaten düzelttim diye biliyorum. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.